Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videoda bench press sırasında oluşan el bileği ağrısı için birkaç tane egzersiz göstereceğim. Ayrıca biraz bilgilendirme yapacağım. Çünkü öyle merdiven altı bilgiler dolaşıyor ki bazen kulaklarıma inanamıyorum gerçekten. El bileği ağrısı neden olur söyleyeyim. Bilek fleksiyon ve ekstansiyon kavramlarını öğrenmekle başlayalım. Bilek fleksiyonu bükme hareketi, bilek ekstansiyonu ise geriye bükme hareketidir. Her yerde şunu görmüşsünüzdür. İşte bench press'te bileğin nötral pozisyonda olması gerekir. Ekstansiyona gitmesi sakatlık sebebidir falan filan. Bazı videolarımda bunu ben de söyledim, evet. Bunu salondaki bazı kişiler şöyle yorumluyor. Bilek şöyle ekstansiyondayken bench press yapmak el bileğine yük bindirdiği için el bileği ağrısına sebep olur deniyor. Arkadaşlar bakın, bu yanlış. El bileği ekstansiyondayken bench press yapmak sakatlamaz. Bilek için ekstansiyon öcü değil. Sakatlığa sebep olan şey ekstansiyon değil ki. Sakatlığın sebebi mobilite çalışmamak ve yeterli şekilde ısınmamak. Bakınız haltercilere, adamlar 200 kiloyu başüstü pozisyonda el bileği full ekstansiyondayken taşıyor. Ve size şöyle söyleyeyim ki daha hiç el bileği sakatlığı geçiren halterci görmedim. Zaten ne kadar çabalarsınız çabalayın, ağır kilolarda ister istemez el bileği ekstansiyona gidiyor. Sakatlık yaşamak istemiyorsanız yeterli bilek esnekliği için mobilite çalışın ve ağırlığı tek seferde yüklemeyin. Kademeli olarak arttırın. Ve şanslısınız ki size bu videoda bilek mobilitesi için egzersizleri göstereceğim. Şikayetçi olduğum bir konu daha var ki o da bilek sargısı meselesi. Arkadaşlar lütfen her sette bileğinize sargıyı dolamayın. Ağır setlerde okey girin de adam 60 kilo bench yaparken bile sargı takıyor mesela. Tüm yardımcı ekipmanları belli bir kilodan sonra kullanmaya başlıyoruz. Bana göre bu one max rep'in en az %80'i olmalı. Yani atıyorum 100 kilo bench rekorun vardır. 80 kilodan sonra kullan. Ama 70 kiloda kullanma mesela. Çünkü bir anlamı yok. Zaten o ağırlığı formunu bozmadan ekipmansız da yapabiliyorsun. Neyse, şimdi egzersizleri göstereceğim. Bu sayede ağrısız şekilde bench press'inizi yapabilirsiniz.
İlk egzersizimiz bilek ekstansiyonu. İnsanların çoğunda ekstansiyonda kısıtlılık bulunur. Normal olması gereken ekstansiyon açısı 90 derecedir. Bunun için yapacağımız şey ise basit. Bench sehpasına oturun, ellerinizi bench sehpasına yerleştirin. Parmaklarınızın yönü size doğru baksın. Daha sonra ağırlığınızı hafifçe ellerinize doğru aktarın. 10 saniye kadar bekleyin, sonra başlangıç pozisyonuna dönün. Bunu 5 kez yapmanız yeterli. İkinci egzersizi pronasyon açıklığını arttırmak için yapacağız. El bileğinde görülen diğer bir hareket paterni supinasyon ve pronasyondur. Supinasyon avuç içini yukarı döndürmek, pronasyon ise içe döndürmektir. Ve her iki hareketin de açıklığı 90 derece olmalıdır. Arkadaşlar, supinasyon neyse de pronasyonu bench press'te kullanıyoruz. Yani pronasyon açıklığının tam olması gerekir. Eğer pronasyon açıklığı tam olmazsa omuz eklemi iç rotasyona gider ve omuza yük biner. Ben böyle iç rotasyon falan deyince kafanız karışıyor olabilir.
Kısaca şöyle söyleyeyim, pronasyon yetersizse omuz ekleminde ağrı oluşur. Yapmamız gereken şey ise şu: elinizi bench sehpasına bastırın, diğer elinizi bench'teki elinizin üzerine koyun ve kolunuzu dışa doğru döndürün. Burada kolu dışa çevirdiğiniz zaman el bileği otomatik olarak pronasyona gitmiş olacaktır. Son noktada 10 saniye bekleyin, sonra geri dönün. Bunu 5 kez yapın. Üçüncü el bileği mobilite egzersizimizi baş parmak mobilitesini arttırmak için yapıyoruz. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü barı baş parmakla kavradığımız için baş parmağında mobil olması gerekir. Egzersizi boş barla yapıyoruz. Bence yatın, barı dar tutarak başlayın. Baş parmaklarınızı enine şekilde bara yapıştırın. Sonrasında yavaş şekilde ellerinizi kaydırarak tutuşunuzu genişletin. Yapmamanız gereken şey şu: tüm hareket boyunca baş parmaklarınızın temasını kesmeyin. Bu hareketi 5 kez yapın. Son egzersizimiz ise bantlı bilek mobilizasyonu. Burada bantlı şekilde kombine bir egzersiz yapacağız. Bandı herhangi bir yere bağlayın. Bileğinize direnç lastiğini geçirin. Kolunuzu bench sehpasına dayayın. Daha sonra kolunuza hafif ağırlık verin. Dirseğinizi hafifçe dışa döndürün. Son noktada 3 saniye bekleyin, sonra dönün. Bunu 10 kez yapın. Bu egzersizi yaptıktan sonra el bileği sakatlığı korkusu yaşamadan rahatça bench press'inizi yapın.
Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Merak ettiğiniz soruları yorum kısmına veya bana daha hızlı ulaşmak için Instagram hesabımdan bana iletebilirsiniz. Sizden ricam kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.